Hepinize merhabalar arkadaşlar. JennieBSS kanalının ilk oyun uzun oyun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynayacağız. Bu tarz videoların daha fazlası için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes hazırsa videomuza başlıyoruz. Evet, oyuna girdim, böyle bir ekranla karşılaştım. Birinci perde başlamak için bas. Tamam, basalım. Ne oluyor? Tamam. Bir yeni müşteriniz var. Tamam. Küçük prensim. <laughs> Çok kolay bir de. Tamam. Um- umarım kolaydır.
Umarım.
Tamam. Kendine iyi bak. Teşekkürler. Tamam. Daire onu bul. Görevler için ekranın sol üst kısmına bak, gördüm. Evet. Bu arada arkadaşlar şu anda kız kardeşim de yanımda.
Ha, tamam.
Kız kardeşimin kanalı da şu an aşağıda. Açıklamadaki linke de bıraktım. Oradan gidip abone olabilirsiniz. Şimdi daireye gir. Nerede ki? He, burada.
Daire yok kanka, daire. otuz beşe gireceksin kanka.
Kilitli. Saks saksıyı kaldırdık şu an.
Burası
Kırılmadı.
<laughs>
Anahtarı kullanmak için ekrana dokun.
Tamam.
Tamam. Aa, burada. The baby in yellow.
Yo, benimki pembe.
Bakıcı, yatma zamanı. Öyle mi düşünüyorsun? Evet, öyle düşünüyorum.
Hmm. Evet, öyle düşündüm.
Merhaba. Bebek. Ay şunun bakışa bak. Merhaba.
Sele selamünaleyküm.
Adın ne bakalım senin, he? Arkadaşlar bunun adı ne olsun sizce? Mahmut olsun mu senin adın? Ay yok lan. Neyse arkadaşlar, isterseniz siz yorumlara yazın. Bebeğin adı ne olsun? Neyse, bebeği besle diyor. Buzdolabından biberonu al. Beni bu gece kesmezsin değil mi? Neyse. Hadi bakalım alalım. Aa, mutfağı buldum. Tamam, tutalım. Biberon da neden en üstteyse. Biberonu bebeğe ver. Al bakalım.
Almayacağım. Yok.
Bebeği alt değiştirme masasına götür. Ay kokuttun her yeri, yaramaz. Şunun gülüşüne bak ya. Aslında çok tatlı da neyse.
Ya aslında çok tatlı ama birazcık sanki kanka
Aa, ne oldu lan? Ay bıraktım yanlışlıkla.
sanki biraz şeytan gibi. Ha? Ne diyorsun?
Ha, biraz öyle.
Biraz ama biraz şüpheli.
<laughs> Yeni bez al.
Tamam, alalım.
Ben satın alamam, param yok.
Bir şey mi olacak? Bir şey diyeceğim. Bebek nerede?
Uçtu gitti, kül oldu.
Ha, orada. Da sen oraya nasıl geldin be?
<laughs> Yandı bitti, kül oldu.
Velet.
Ve bebek yandı bitti.
Bebeği yatağa götür. Bu ne? Basketbol potası mı? Seni şuraya atsak ne olur?
Ben şu an ikinci gecedeyim. Bebeği uyutmak var.
Aa, sayı aldık.
Ben üç skor yaptım.
<laughs> Hadi şunu bir beş yapalım, sonra seni yatağa götüreceğim. Tamam mı minnoş?
Şey bebek şu an gözleri böyle kırmızı, böyle ciddi ciddi bana bakıyor. Hiç mutlu da değil. Uygunsuz bir şey mi söyledim? <gasps> Ayıp.
Tamam. Dur, bu da son olsun. Bu da son. Ne oldu lan, bu poz ne?
Bir de masal okuyorum bebeğe. Ben, abi ben masal okumak istemiyorum.
Tamam. Hadi merdivenden. Herhalde yatak odası üst katta. Bu ne? Kilitli. Burası mı? Aa, bura nere? Eşleşen anahtar gerekli. Anahtarı nereden bulacaksak? Bu ne? Bu ne? Sarılı bebek tarafından hapsedilen bir ruh serbest bırak. Lan sen ruh mu hapsediyorsun?
<gasps> Ayıp.
Seni buraya koysak ondan sonra kapağı kapatsak olur mu? <laughs> Ne oluyor lan, tipe bak.
Ay, okulunun da dersinin de insanlığının da dünya barışının da.
Ay kıyamam, başın mı döndü canım? Hadi gel yatağa gidelim.
Kanka.
Burası herhalde efendim.
Bebeği bulaşık makinesine koymayı denedin mi?
Bebek. Aa, denemedim, deneyelim bir ara.
Bebeği e, şey çamaşır makinesine.
Bir şeye koyalım. Masal kitabını bul ve otur. Kapıyı da kapatalım, içeri biri girmesin. Kedi ve prenses. Prens, prens ve kediymiş, pardon. <laughs> Kedi ve prenses diyorum.
Kıyı boyunca, uzak diyarlarda, tepesinde karanlık yıldızlarda. Prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar. Gizli bir bahçe buldum, dedi büyük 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 bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular geceleyin kaşifler. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çalılı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak, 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 bak.
Bakmayacağım.
Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü.
Ayıp. Çok ayıp. Aşırı ayıp.
Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim.
Bu kapıyı nasıl açacağım?
Tamam.
Kanka
Sizce de hikaye biraz fazla mutlu bir sonla bitmedi mi? Heh, tamam, uyumuş.
Evet.
Çık ve kapıyı kapat. Tamamdır. Bu arada bu oyunu ilk oynayışım değil arkadaşlar. Daha önce de oynamıştım da yıllar yıllar öncesi olduğu için unuttum biraz.
Aynen kanka. <laughs> Evet.
Ruhu kurtar. Evet, ikinci ruhu da kurtardık. Ruh arayacağız herhalde böyle. Tosti dört. Bu ne lan?
Tosti dört.
Uyuyalım biraz.
Bebek. Bebek ne yaptın?
Hayda, ne oldu yine ya?
Bebeğim.
Bebeği sakinleştir. Oraya canlı gidebilirsek sakinleştiririm. Bir şey diyeceğim, kapıyı kim açtı? Aa, bebek yok. Bebek yok arkadaşlar, yardım edin. Bebeği uyut tekrar. Sen burada ne yapıyorsun ha? Uyku saatin geldi çocuğum.
Hepsi burada reklamı çıktı.
Ben şimdilik sana minnoş diyeceğim. Abonelerim sana bir isim bulana kadar.
Mehmet. Ya şimdi ismi Mehmet olanlar oy.
Aa, beşiğe doğru peluşu koy. Bu olur mu? He? Sana benziyor bu, ister misin? Aa, sevmedi.
<laughs>
Bu olur mu? Kedicikli bak.
Ben bilmiyorum.
Tam sevdi. Çık ve kapıyı kapat. Tamam. Kanepede T V izle. Oh be. Hadi yine başımıza bir iş çıkarma da ikinci geceye geçelim bebek.
Bebek.
Minnoş.
Bebek.
Gülerek. Bak bak, çok komik değil mi? Aynen ya, çok komik. Sana bunu yapma demiştim. Sonunda ikinci geceye geçtik be.
Ben de ikinci gecedeyim.
Buzdolabından biberonu al. Bebek nerede bebek?
Mama sandalyesindeyim.
Tamam.
Hı.
Açalım. Aa, ne oldu lan? Biberon gitmiş. Bebek, biberon yok. Aa, kapıda kilitli. Biberonu bul. Hayda, şimdi de onu mu bulacağız ya? Bir dakika, bu kitaplarda ne yazıyor?
Bebekler için yemek. Göremedim, duymadım, bilmiyorum. Üç tane maymun. İçindeki şeytanları ye mi? İhtiyacın olan tek yemek kitabı cilt iki.
Bunlar ne garip kitaplar ya. Nerede bu ya?
İçindeki şeytanları ye.
Aa, burada, burada.
Sen, bir saniye, videodakilere kitapların içinde olan tek yemek kitabı. İki cilt. İçindeki şeytanları ye. He, tamam yiyebilirim. Bilmiyorum, duymadım, görmedim. Bebekler için yemek.
Tamam. Al bakalım. Altını değiştir.
Kitapları kim için böyle yaptı?
Ay Asya, sen gelmesen bu videoyu yalnız çekecektim ya.
Olsun.
Neyse.
Ben
Lan niye bir anda surat astın? Yeni bez al. Aa, burada da bir tane ruh var bu arada.
şu an bebeği arıyorum.
Bez alalım.
Ee, bebek yok.
Ne? Aa, bez canlandı. Oğlum bez canlandı ve bizden kaçıyor. Daha neler göreceğiz bu oyunda ya.
Sarılı bebek tarafından hapsinden bir ruh serbest bırakıldı.
Oraya saklanınca görünmediğini mi sanıyor acaba? Kapat şu dolabı.
Evet.
En azından arkasında izler bırakıyor da nereye gittiğini rahatça bulabiliyorum. Baba, kitap mı okuyacaksın sen?
Evet.
Okuman var mı ki senin?
Yok.
Aa, kilitli odayı açtı. Gel bakalım. <laughs>
Ha ha.
Ne oldu lan? Kafanı mı çarptın? Ay ben niye hayvan gibi güldüm? Neyse, al bakalım canlı bezini.
Hayır.
Bebeği yatağa götür. Gel bakalım sarışın. Minnoş. Bir şey diyeceğim. Sen daha demin kucağımda değil miydin? Hadi geç, yatağa geç. Seni merdivenden atsak ne olur? Hiçbir şey olmuyormuş. Tamam.
Şurada bir kitap var. İsmi ne? Sırların Anahtarı. Okey.
Tamam. Seni beşiğe koyalım canım. Masal kitabını bul ve otur. Prens ve Tavşan.
Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve onu durdurun diye bağırdı.
Ne oldu lan? Ne oldu şimdi? Beşiğe doğru peluşu koy. Oğlum peluş için beni niye bu kadar korkuttun?
Çünkü canım istedi.
Dün kediyle alakalı bir kitap vardı. Kedi peluşunu koyduk. Bugün de tavşanı mı koyalım? Herhalde öyle bir şey. Heh, tamam. Okumaya devam et.
Karanlık koridorlara doğru onu kovaladı. Hop hop hop, amansız boş bir kaçış. Hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir görünüp bir kayboldu. Hop hop hop.
Hop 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 demeyi bırak.
Prens onu yakalayamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok. Şimdi. Başka. Ben sana getireceğim. Merak etme sen, dedi sevgi dolu şefkatli annesi.
Neyse, en azından tavşan kaçabilmiş.
Çık ve kapıyı kapat. Tamam. Beni yine rahatsız etmeyeceksin değil mi bebek? Rahatla. Bak rahatlanın sonunda gülen şey var. Kesin bir şey olacak. Kanepede T V izle. Tavşan masalı. Kapıdaki kim? Hayda. Ya kutuyu yemek masasına koy. Oğlum bunu kim sipariş etti lan? Hayda. <laughs> Tavşan nereden geldi? Anam yemek masası demişti.
Tezgaha mı koydun?
He.
Tezgah lan.
Bak pamuklarla dolmuş merdiven. Sonunda Aa, ben niye çocuğun odasına gittim? Sonunda televizyon izlemek için biraz huzur harbi. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Ne oldu? Uyu lan artık.
Hayır. Oynamayacağım.
Ha tamam, uyudu herhalde.
Tatlı rüyalar.
Bakıcı. İyi geceler, tatlı rüyalar. Sana rüyalarımı göstereceğim. Oho!
Ay.
Rahatla, kanepede T V izle. Oğlum önce çocuğu beslememiz gerek. <gasps> Ay! Yukarı çık ve bebeği sakinleştir diyor. Işık gidip geldi, fark ettiniz mi? Bu arada üçüncü gecede net bir şey olacak. Benden söylemesi. Sen niye ağlıyorsun bakalım he? Çık ve kapıyı kapat. Peynirli bir tosta ne dersin? Of, en sevdiğim he. Ciddi söylüyorum bu arada, en sevdiğim. Kapıyı kapatalım da o şeytan gelmesin. Tamam. Bir dilim ekmek al. Peynir. Fazladan peynir koyalım çünkü ben ekstra peynirli seviyorum. Beş tane koyalım peyniri. Üç. Dört. Şuna bak, sayı saymayı öğreniyoruz sanki. Beş. Buzdolabını kapatalım da elektrik faturası. Aa bak bak bak. Bunlar daha önce var mıydı ya? Neyse. Bir dilim ekmek al. Tost yapalım şimdi. Oh, sonunda karnımızı doyurabiliriz. <gasps> Ay!
Bebeği besle seni canavar. Oh, feed me, feed me. Feed me. Ne oluyor? Feed me. Ne oluyor? Kapı. Hayda. Bebeği besleyeceğiz. Tamam. Buzdolabını. Hayda. <laughs> Bu niye bu kadar uzun? Biberon tut. Kesin var ya, arkamı dönünce bebek beni buzdolabının içine kapatacak. Aa bak orada kapak tutuyor. Aha.
Oha, donuyorum lan, donuyorum. Donuyorum. Ulaşılamaz bir durumda, onu fark ettim. De muhtemelen yaşamak için bebeği beslemem gerekiyor. Vallahi şu an nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Random gidiyorum işte. Ay hadi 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 ya, buldum. Ama işin şimdi bir de dönmesi var. Bu ne ya, yollar sürekli değişiyor sanki. Ha, hadi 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 lütfen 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 lütfen. Ay. Ha şurada.
Oh be, sonunda çıktım. Bir şey diyeceğim, ben cidden dokuzuncu daireden mi çıktım? Şunun bakışa bak ya. Neyse. Hadi al al. Baba bakışa bak. Bebeği alt değiştirme masasına götür. Tamam götüreyim abi. Bana bak, beni yemezsin değil mi? Kesin yiyecek bu arada. Altını değiştir. Oy Allah. Ay. Bak bak oyuncakları uçuruyor. Merhaba. Tamam. Rahatla, altını değiştir. Üst kattaki acil durum camını kır. Nerede lan? Ay. Aa, çabuk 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 çabuk. Görmüştüm ben şuralarda bir yerde. Sanki buradaydı. O. Ay, çabuk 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 camı kır. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk camı kır. Bebeği sakinleştir. Çabuk çabuk. Bu ne lan? Fırladı bebek. Ha, nasıl da uyuyor. Sen uyurken daha tatlısın lan. Hayda, ne çabuk uyandın. Burası da kilitli. Hadi. Sana masal okuyayım, tamam. Oldu canım. Çay kahve de ister misin?
Bebeği sakinleştir. Artık kapıyı kapatamam. Acil durumda kaçmam lazım. Bebek tut. Ana, kapı kapanmış. Beşiğe doğru peluşu koy. Bu da herhalde koyundur. Ne yapacaksın? Koyunu mu yiyeceksin? Yalnız koyunun bakışı. Masal kitabını bul ve otur. Bu da herhalde hiç hayırlı şeylerin yaşanmayacağı bir masal. Prens ve koyun.
Saray boyunca soğuktu. Ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti de esti. Eyvah! Perdeler ardına kadar açıldı. Küçük prens yatağındaydı ve uyuyamadı. Bu yüzden annesine seslendi. Lütfen git ve koyunlarımı bul. Hayda. Susadım dedi prens. Koyun bir e, şey getirdi. Ben kirliyim dedi prens. Koyun kıyafetlerini değiştirdi. Yorgunum dedi prens. Seni saymama izin ver. Bir, iki, üç. Bir şey daha dedi prens. Uykuya dalmadan önce. Büyük kırmızı gözlerini açtı ve koyuna bakmak için döndü. Hadi gel rüyalarıma katıl. Sonsuza kadar kafamda kal. Koyun itaatkar bir şekilde öne çıktı. Korku zihnini tüketti.
Hayda. <laughs> Hastur hastur hastur. Ne oluyor? Oyuncaklar uçuyor. Aa, bebeğe bak, taht kurmuş kendine. Kral değilsin canım, boşuna uğraşma. Sana minnoş diyorum da hiç minnoş değilsin, biliyorsun değil mi? Aa, uçuyoruz. Ölüyoruz herhalde. Bebek. Evet, bebek gördüğüm son şey oldu. İyi geceler. Evet. İkinci perde. Arkadaşlar oyun üç tane perdeden oluşuyormuş ve her biri bir bölüm olacak benim kanalımda. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoya tam yedi like gelmesini istiyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.